Evet, şu anda Gürcistan'da markete gireceğiz. Market fiyatlarını burada göreceğiz. Bakalım pahalı mı değil mi?
Şu anda. Şu anda böyle durum var.
Burada böyle matikler var. Buradan telefon, işte kontür gönderebiliyorsunuz.
Ama
İnternet, işte elektrik, su. Ondan sonra otobüs bileti, ödemeler vesaire bütün işlemleri buradan yapabiliyoruz.
tabii yani şimdi arabanın
Az zarar Araba yapmasa daha iyi olur.
Şöyle gelelim.
Abi domates iyi değil, alma onu.
Bak başka yerden alacağım kardeşim.
Başka yerde yok.
Var var. Başka yerden.
Sarımsak 4.5, 4.95 lari. Evet.
Domatesler küçük.
Zeytinyağı fiyatlarına bakıyoruz. 6.99 lari. İndirimdeymiş şu an. 1 litrelik. Şöyle makarnalar 3 lari.
Hadi
Balık.
Geldim.
Balık yer misin?
Tabii ki hayır. Balıklar var böyle paket.
Hamsi.
Büyük. 9.95 lari.
Bunlar da büyük balık.
Sen büyük balık pek sevmiyorsun zaten.
Yok sevmiyorum. Hamsi, ya istavrit olsaydı olurdu.
Şöyle gelelim. Burada da yoğurt ürünleri var. En küçük yoğurt 2.60 lari.
2.60.
Evet.
Yani ne kadar ediyor? 16, 20, 24, 10.
24. Yani şu anda kur değişiyor tabii. 1 lira 8 nokta küsür kuruş. Tam fiyatını bilmiyorum. Şöyle yoğurdu da gösterelim. 4.75 liraymış. Aktivia
Bundan alsak olur mu? Bu mu daha iyi?
yoğurtlar. Onluk yoğurtlar 4,5 lira. 4,5 lira. Şöylesi var. 5.20 lira. Tereyağı 5.60 lira.
Burada pazar yok.
Şöyle. Bizim ürünlerimiz var mı bakıyorum. Yine tereyağı, peynir, salam, süt.
Bu niye? Değil mi?
Bunlar da maydanoz. Şöyle bir paketi 4.95 lira. İçinde yani çok az var, bir demet bile yok. Ve eşimin en sevdiği stand. <laughs> Bu bira mı oluyor?
Evet. Evet, 8.95.
8.95 lari.
2,5 litre.
2,5 litre normal bildiğiniz Coca-Cola ya da işte Pepsi'nin litrelik fiyatları gibi.
Aa, başka burada
Seninki değil mi? Nataktari.
Tahta.
başka malzeme var.
Evet. Şu ne?
Kompost.
Hepsi de var burada. 3.19 lariymiş. Şöyle bakalım. Fiyatları çekiyorum. Domatesin suyu bile var. 3.89 lari.
Pepsi 3.19. Kola yok mu? Pepsi değil, Coca-Cola. Yok.
Coca-Cola yokmuş.
Biz Amerika istemiyoruz ya.
Evet. <laughs> Ama Coca-Cola İsrail'in, Amerika'nın değil ki.
Ha, Amerika'dan geldi.
Şunlar bira.
Bir dakika. Biri alayım sana bunu.
Yok yok, evde var ya.
Bu da bizim Gürcistan'da da tabi.
Biz bir de bunu hepsini şey çok olur ha. Bunu açtığın zaman şey gibi ben kasris istiyorum.
Evet.
Kasri.
Kasri.
Evet.
Kasri mi, Katarsis mi?
Kasri.
Kasri.
Ha bak orada orada. O değil. Şeyden alırız abi.
Onlardan değil, şişe istiyor.
Ondan değil, şişe istiyor.
Cam.
Onlar buradan değil, şeyden bakkaldan alırız orada. Ha şunlar.
Şundan, evet, ben de onu diyecektim.
Aha kasri. Aha burada.
Tamam. Kaç lira? 2.90.
Evet kardeşim sen al bunu.
Abi çok ya.
Evet arkadaşlar, buranın birası
Ya bu dolaba koyalım ha. Her gün gelemeyiz ki.
Kasris.
Hepsini alalım o zaman.
Buranın birası.
Gel gel.
3-4 tane ne yapacağım ben?
Gel la ben de yardım edeceğim sana gel.
Şunu hepsi şunu alalım işte şöyle.
Şunu komple alalım diyor.
Al.
Onu diyorum işte.
Kaç tane var onu da bilmiyorum. 2.95'miş ucuz olduğunu görünce.
3, 6, 10 tane işte.
Tamam haydi gel.
Ama şunun ayıp olur ona tek kal.
Al la.
<laughs>
<laughs>
Kanalım için video çekiyorum şu an. Burada Lay's var 5.30 lari. 5.30. Doritos'un küçük paketleri 3.99 lari. 3.15 lari. Küçük paket, şöyle paketini göstereyim. Ama Lay's bayağı büyükmüş. 5.30 lari. Çikolatalarda Milka 3.90 lari. 3.20 pardon. Snickers var 1.95 lari. Kinder var 2.95 lari. Haribo var 2.09 lari. Şöyle ve gene böyle bir içki şarap reyonuna doğru gidiyoruz.
Bunlar şundan
Oğlum,
İçkilerin isimlerini bilmediğim için yardımcı olamıyorum maalesef.
güzel bir ama.
ama güzel.
Tabii.
Alayım mı?
Yok yok yani yok vardır evde.
Var evde.
Evet, şu gördüğünüz en küçük şişe 6,5 lari. Şişesi çok güzel, minnak. Şöyle koyalım. Şöyle göstereyim.
Evet, Colgate 3.35 lira. Başka Colgate'in 4,5 lira.
Aldım.
Trade 6.95 lira.
Tavuk kanatları bu şekilde.
Çok güzel.
1 kilo.
Bunlar 1 kiloluk, evet.
Bak bu da kaşar. Değişik bir kaşar.
Turuncu bir rengi var. Umarım bozulmamıştır. Ariel kutuları 5.60. Tide diye bir marka var. Bilmiyorum. Ariel'in şöyle 1,5 kilolukları var. 11.99 lira. Fairy var. 6.20 lira. Başka da Head and Shoulders var. Çok pahalı şampuanlar 17.95 lira. Şu küçük olanlar bile 8.85. Buranın insanlarına göre çok aşırı pahalı. Peçeteler 1.99 liraymış. Şöyle gösterelim. Yüzlük. Bu da 32 iki katlı rulo 19.95 liraymış.
Bak gel.
Evet. Market alışverişimiz bitti, gidiyoruz.